Kilyos was a lovely place. Met on summer vacation, and they were deeply in love. One night, they lost track of time. But this place had a secret.
Şimdi o harika atışıyla inanılmaz.
Olay anının dehşet görünleri de, görüntüleri de bugün ortaya çıktı. Bir çöp konteynerinde iki kesek bacak bulunmuş.
İnsanın çıldırasıcağı geliyor gerçekten.
Grup Rum bastı resmen konfer, ko, e, konseri ve Kızılca ko, ko, kıyamet koptu. Yarın akşam kimseye randevu vermeyin, yine birlikte olalım efendim. Hoşça kalın, sevgiyle kayın. Kalın, iyi geceler.
Atışıyla inan
Sakarya Üniversitesi'nde gerçekleştirilen eğitim programları Düzgün Türkçe ve Etkili Konuşma semineriyle devam etti.
Olduğum için geldim buraya. Çok fazla bir şey söylemek istemiyorum.
atışıyla inan
Direğin altına da Aykut Hoca bile yani çok kolay tepkilerini belli etmez.
ve Göksel Aykan, o bir idol. Şimdi o harika atışıyla inanılmaz. İnanılmaz. Mesut, ne düşünüyorsun bu konuda?
Bu saatten sonra bir şey olmaz ya.
O kadar da kısmayın oğlum lan.
O kadar kafayı bulmayın. İyi yani sağlam eve bırakırsın bizi. Dün nasıldı ama?
Berkay.
Yo, Skrill, drop it hard.
Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı? Şimdi mesela türban olayını çok karıştırdılar. Ha, aralarında bir fark kaldı. O farkla çok güzel oldu. Mesela herkesin hayatına kimse karışamaz. Ha nasıl karışamaz? Ben bu şekil giyinirim. Bu bayağı şu şekil giyinir, şu şekil giyinir. Ha hiç kimse kimseye karışmaya bir hakkı yok. Özgürlüğü bidir. Ha başörtü kurban olduğum ya Resulullah'tan gelebilir ama lakin ki öyle değildir. Yani yorumlamam bu kadar. Haydi hayırlı işler.
Yasin şunu kıs ya.